Selamlar beyler bayanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle C S S serimizin dokuzuncu bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar sizlere C S S'te nitelik seçicisinden bahsedeceğim. Çok uzatmadan kodlamaya geçelim. Daha açıklayıcı bir anlatım yapacağım umuyorum. Yani H bir etiketimiz var. Bunun, bana bir ilk önce title atayalım. Title ne olsun? Root olsun. Gelelim buraya arkadaşlar. Selam yazalım. Klasik her zamanki gibi. Bir tane H bir daha oluşturalım. Buna da e, aleykümselam diyelim. Çok anlamsız bir şey olur ama neyse. Şimdi arkadaşlar diyelim ki biz H birin rengini değişmek istiyoruz. Geliyoruz buraya. Color red. Değil mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi ikisinin de rengi değişti. Diyelim ki arkadaşlar ben title'ı olan H birimizi yeşil yapmak istiyorum. Geliyoruz buraya. Bunu kopyalayayım. Aşağıya H bir e, parantez açıyoruz. Buraya arkadaşlar title yazıyoruz. Çok pardon. Green. Okay. Gördüğünüz gibi title'ı olan etiketimiz yeşil oldu. E, H birimizi yazdık. İlk önce onu kırmızı yaptık. Ama sonra iki etiketimiz olduğu için bunun rengini değişmek için H birdeki title'ı buraya verdik ve buna da green atarak rengini yeşil yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Artık C S S'de yavaş yavaş daha derinlere girmeye başlayacağız. Umarım hoşunuza gider. Umarım faydalı bir video olur. Bye bye amigos.